Meraklı muhabir başlıyor. Çocuklar dinleyin dikkatle. Haberler geliyor geçiyor. Dünyayı keşfe çıkalım birlikte. Kerem Ali ile meraklı muhabir başlıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben muhabiriniz Kerem Ali. Bugün sizlerle yollarımızı daha güvenli hale getiren trafik ışıklarının dünyasına eğlenceli bir yolculuk yapacağız. Trafik ışıklarının hayatımızda ne kadar önemli olduğunu ve kırmızı, sarı ve yeşil renklerin ne anlama geldiğini birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Kırmızı ışıkla başlıyoruz. Kırmızı ışık trafikte durmamız gerektiğini söyler. Kırmızı ışık demek dur demektir. Bu yayaların güvenle karşıya geçebilmesi ve araçların düzenli bir şekilde ilerleyebilmesi için çok önemli bir kuraldır. Kırmızı ışık bize şöyle diyor. Biraz bekle, herkesin güvende olduğundan emin ol. Düşünsenize, herkes aynı anda hareket etseydi ne kadar karışık olurdu değil mi? İşte bu yüzden kırmızı ışığı gördüğümüzde durmak hepimiz için en doğru hareket. Unutmayın, sabırlı olmak her zaman önemlidir. Şimdi sıra sarı ışıkta. Sarı ışık bize diyor ki, dikkatli ol ve hazırlıklı ol. Sarı ışık, kırmızıdan yeşile ya da yeşilden kırmızıya geçişin bir uyarı sinyalidir. Yani hemen kararını ver ve hareket etmeden önce emin ol mesajını verir. Sarı ışıkta acele etmek yerine sakin kalmalıyız. Bir sonraki adımımıza hazırlanmamız çok önemli. Acele edersek kazalara sebep olabiliriz ama dikkatli olursak her şey yolunda gider. Unutmayın, dikkatli olmak kazaları önler. Ve geldik yeşil ışığa. Yeşil ışık bize şunu söyler. Hadi şimdi güvenle ilerleyebilirsin. Ancak yeşil ışıkta bile dikkatli olmalıyız. Yola çıkmadan önce her şeyin güvenli olduğundan emin olmalıyız. Örneğin yaya geçidinde bir çocuk geçiyor olabilir. İşte bu yüzden çevremizi kontrol ederek hareket etmek çok önemli. Yeşil ışık bize kurallara uyduğumuzda yolların ne kadar düzenli ve güvenli olduğunu gösterir. Unutmayın, kurallar herkes için var ve hepimizi korur. Bugün hep birlikte kırmızı, sarı ve yeşil ışıkların anlamlarını öğrendik. Trafik ışıkları bize yolları düzenli kullanmayı ve doğru zamanda doğru hareket etmeyi öğretir. Trafik kurallarına uymak hepimizin güvenliği için çok önemli. Ne kadar dikkatli olursak o kadar güvende oluruz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yeni içeriklerimizden haberdar olmak için takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Kerem Ali ile meraklı muhabir sona erdi.